Manastırdan camiye tarihi bir yolculuk. Bilgelik ve huzurun mekanı. İstanbul'un sessiz tanığı. Molla Zeyrek Camii. İstanbul'un tarihi suliyeti, farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan eşsiz yapılarla süslüdür. Bu yapılardan biri de Fatih'te Halice Nazır bir tepede yer alan Molla Zeyrek Camii'dir. Bizans'tan Osmanlı'ya uzanan uzun soluklu hikayesiyle Molla Zeyrek Camii hem mimari hem de kültürel açıdan büyüleyici bir mirastır. Molla Zeyrek Camii aslında Bizans dönemine ait Pantokrator Manastırı'nın bir parçasıdır. 12. yüzyılda inşa edilen bu yapı Bizans İmparatoru tarafından eşi adına yaptırılmıştır. Üç bölümlü bir manastır kompleksi olan bu yapı, Osmanlı'nın İstanbul'u fethetmesiyle birlikte camiye dönüştürülmüş ve ismini burada ders veren ünlü Osmanlı alimi Molla Zeyrek'ten almıştır. Molla Zeyrek Camii, İstanbul'daki en büyük Bizans dönemi yapılarından biri olup, çok kubbeli ve anıtsal yapısıyla dikkat çeker. Orijinalinde Ortodoks kilisesi olarak inşa edildiği için kubbeleri ve taş işçiliği Bizans mimarisinin karakteristik özelliklerini taşırken, Osmanlı döneminde yapılan eklemelerle İslami bir kimlik kazanmıştır. İç mekanda kullanılan tuğla örgüler ve kemer detayları Bizans'ın sanatsal estetiğini gözler önüne sererken, sonradan eklenen mihrap ve minber Osmanlı'nın zarif dokunuşunu yansıtır.
Duvar işçiliğinin bir kısmı Orta dönem Bizans mimarisine özgü gömme tuğla tekniği kullanılarak inşa edilmiştir. Tarih boyunca çeşitli yangınlar ve doğal afetler nedeniyle zarar gören Molla Zeyrek Camii uzun yıllar harap bir halde kalmıştır. Ancak restorasyon çalışmaları sayesinde eski görkemine kavuşmaya başlamış ve İstanbul'un önemli tarihi mirasları arasındaki yerini korumuştur. UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan cami, hem Bizans hem de Osmanlı kültürünü bir arada görmek isteyenler için eşsiz bir ziyaret noktasıdır. Molla Zeyrek Camii, İstanbul'un en güzel manzaralarından birine sahiptir. Haliç'i tepeden gören konumu, ziyaretçilere hem ruhani bir huzur hem de görsel bir şölen sunar. Tarihin derinliklerine yolculuk yapmak, İstanbul'un çok katmanlı kültürel yapısını hissetmek isteyenler için Molla Zeyrek Camii kaçırılmaması gereken bir duraktır. Bu muhteşem yapı, Bizans'tan Osmanlı'ya geçişin yaşayan tanıklarından biri ve İstanbul'un kadim ruhunu yaşatan kutsal bir mekan olmaya devam ediyor.